Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün bayat ekmekten kahvaltılık yapacağım. Malzemelerimiz: bir tane ekmek, kaşar, iki yumurta, iki domates dilimledim üzerine koymak için, tereyağı, çok az da tuz, iki tane de biber. Malzemelerimiz bunlar. Dilerseniz başlayalım şimdi. Önce ekmeğimizi ortadan keselim. Bismillahirrahmanirrahim. Tonlarca ekmek çöpe atılıyor. Böyle değerlense hem harika bir kahvaltılık hem de zarar olmamış oluyor. Kaşarları da rendeledim. Şimdi ekmeklerimizi tepsiye aldım. Fırın tepsisine. Bir fırça yardımıyla üzerine yağlıyorum. Çok az kaşar serpiyorum. Arkadaşlar, sucuk koymayı unuttum. İsterseniz koymayabilirsiniz de. Bir tane de sucuk dilimliyorum. Sucukları ekmeğin üzerine dizdim. Şimdi domateslerimizi diziyorum. Yeşil biberlerimizi diziyorum. Domateslerin üzerine yumurtayı döküyorum. Üstü kızarana kadar fırında vereceğim.
Kaşarlarımız da eriyince harika bir kahvaltılık ortaya çıkacak. Ekmeklerimiz harika oldular. Önceden ısıtılmış fırına gidiyor şimdi. Harika oldular. Of of. Çıtır çıtır oldular. Yanına bir meyve suyu veya bir çay. Çok sıcak. Harika oldular. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.